Ha.
Öldün çık.
Adam mermimin önüne geçiyor.
Bak ulan.
Hakan hile oluyor ondan sonra ya. Oyna.
Bir kişi daha var, buraya gelebilir ha.
Baygın.
40 saniye.
Öldü.
Oo.
Hakan Serdan yerde başka adam var mı?
Oradan şeyi bayılttı ya Serkan abi.
Karşıya inme, karşıya sakın inme açığa. Gel bizim burada loot var. Arkada bot geliyor, bot geliyor.
Ben kendi çantama ineyim mi?
Abi.
Lan bitirdik bayağı.
Adam indi. Adam indi abi.
Babayız biz. Adamlar burada.
Yani.
Baygın baba.
Karşıya bak baba keskinle.
Oradan sıkıyorlar ha. Oho. <laughs> Bas. Teleferiye nişan almaya çalışıyorum. Bir türlü nişan alamıyorum abi. Aldırmıyor nişanı. Saçma oyun.
Ya yanımdaki kimdi ya? Gittiler.
Nerede? Gösterdiğin yerde mi abi?